Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Oyuna güncelleme geldi, artık güç ligi yok. Bu aşamalı mod var. Buradan ben video dışı kasmayı düşünüyorum. Video içi değil. Burada güzel ödüller var. Hemen tanıtayım hızlıca. Burası bronz. Sonda destansı veriyor. Yani pek iyi değil. Gümüşte gizemli veriyor. Ayrıca bunlardan da şuradaki gördüğünüz star hediyelerinden de kostüm çıkabiliyor. Burada da 9 seviyeli savaşçı ile oynamak zorundasınız. Şurada yazıyor. Burada gizemli veriyor altın. Elmasta efsaneliği, gizemli de efsaneliği, efsanevi de efsanevi ve ustalar bölümünde de dünya çapında sıralamanızı gösteriyor. Sonra buraya saygı geldi. Saygınım ben şu an. Çünkü bakın, bu savaşlara saygılı davranarak ününü koruyabilirsin. Çok fazla ceza alırsan aşamalı maçlardan uzaklaştırılırsın belli bir süreliğine. Ünü nasıl kaybedersin, nasıl kazanırsın? Savaşlardan ayrılma, oyunu sabote etme, en kötüsü de hile yapma. Arttırmak istiyorsanız da aşamalı maçları şikayet edilmeden veya ceza almadan tamamla. Kötü oynuyorsunuz diye şikayet edilirseniz sayılmaz ayrıca. Hemen haritaya da bir bakayım. Burada nişancı karakter oynanmaz da. Ne oynayabilirim? Larry ve Lawrie oynayalım. Ayrıca B'yi de aldım. Onu da söylemiş olayım. Ayrıca yeni karakter Angelo da geliyor. Angelo nişancı bir karakter. Bakalım Piper'dan iyi mi? Yani benim şu ana kadar oyunda en sevdiğim karakterlerden biri Piper'dır. Colt kaşınmıyor. Kaşınma. Ben seni bir bombalayayım Colt. Gel Shelly. Onların çoğunu yedi. Evet, burada Bull var. Bulllar yakından acayip güçlü vuruyor. Tamam, bana sıkma. Bana sıkma. Öldüm ya. Şu Dynamite'lara sinir oluyorum. Her yerden çıkıyorlar. Neyse. Bu maç büyük ihtimalle alırız. Bugün ayrıca Star Drop'larını açacağız. Star hediyelerini. Aa! Bronz olunca falan öyle arkanızda bronz şey gözüküyor muymuş ya? Onu da yeni fark ettim. Aa, niye boşu boşuna aksesuarını kullandın şimdi? Hayır yani double. Ne gerek?
Normal atarak alırsın. Anam. <laughs> Şaka gibi ya. Büyük saldırısını yedik. Videonun kaç dakika olduğuna şu an bakayım dedim hızlıca. Hemen ortaya gideceğim ben. Sonra da bu maç bittikten sonra Larry ve Lawrie'yi değiştirip Edgar alacağım. Edgar'ı belki 500 kupa yapabiliriz. Çok az kaldı. 12 kupa daha kasarsam Edgar'la 500 oluyor. Şöyle yükleri alalım. Larry ve Lawrie aslında iyi bir karakter. Hatta çok iyi bir karakter. En iyi atıcı karakter diyebilirim. Ya abicim. Piper ya öf. Tamam. Ben nerede Edgar'ımız burada. Ay, 3 tur yeniliyorum. Artık bir dördüncü olup şu star hediyesini açmak istiyorum. Hadi bakalım. Şöyle bronz şey gözüküyormuş. Bakın buradaki Fang gibi. Hemen aksesuarımızı da basalım. Tamamdır. Yükleri topluyorum. Shelly'e de alamam. Shelly'e de alarsam çok kötü şeyler olur. <laughs> Benim için. Frank'e de alabilirim. O sıkıntı değil. Alırım Frank'i. Şöyle şöyle yapar. Bak. Ya! Ben videoyu durdurup bu star hediyesini almak için geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birinci savaşı alıp geldim. Süper Ender. Süper Ender devam etti. Neyse. Ben bir sonraki star hediyesi için iki zafer alıp sonra video kaydında <laughs> da bir zafer alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben iki tane zafer kazanıp geldim. Bir ile oynayacağız ayrıca. Edgar'ımız 500 seviye. Ay 500 seviye diyorum. 500 kupa oldu, hatta 500 kupayı geçti. 504 kupa oldu. 500 kupa olan ilk karakterimiz Edgar oluyor. Neyse hemen bir maça girelim. Bir ile. Hemen başlayalım. Evet, kolay rakipler geldi. Az kupada olunca böyle oluyor. Hemen yük almamız gerek. Ay, bir yük kırana kadar ömrüm geçti. <laughs> Tabii Poco'da daha çok ömrünüz geçer ama. Neyse.
Tamam. Bir tane şöyle özel vuruş. 3120 vurarak alıyoruz. Seni alır mıyım? Sen de gittin. Sen dur bakalım. Yavaşla. Vur. Sen de öl. Sen. Tamam, şu mayınlara girmeyelim. Tamam, girmedik. Şuradaki kutusunu alalım. 8 yük oluyoruz. Al bakalım. Tamam, o şeyin geçtiğinde vuracağım. Vurdum. Ve aldım. Rahat. Tamam, hadi bakalım açalım şimdi. Ender, Ender, Süper Ender. Süper Ender. Buna emoji çıktı. Neyse, ben 8. zafere kadar gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 3 tane zafer kazanıp geldim. Son zaferi de kazanırsak Star hediyesini alıyoruz. Ayrıca Leon'un ustalığından 1000 altın aldık. Burada da bir tane Star Drop'umuz var, açalım. Ender, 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 Ender. Ay, bir kere de efsaneli yaz ya. Bir kere de. Neyse ya, yine Leon'la oynuyoruz. Hadi bakalım. Evet. Edgar ve Dynamike hariç acayip tehlikeli biri yok. Dynamike'a niye tehlikeli dedim diye sorarsanız bombalarıyla içimizden geçiyorlar sürekli. Gel gel. Gel Dynamike. Saplar Mahmut. Mehmut. Gel. Gel kardeş. Anca duvarın arkasına saklan, öyle olmaz ki. Of, o bul içimizden geçer. Ciddi ciddi. Kolsuz. Kolsuz atamadı. Beş yüklü bul affeder mi yakından? Affetmez. Hiçbir şekilde. Benim üstüme uçma bak. Uçamadın zaten de. Burada adam var. Adam var. Adam var. Allah. Minecraft'ta da mağarada sanır Dynamite, ay mağarada Creeper görmüş gibi oldum. Bir anda çıkınca çalılara bakmanın önemi işte. Çalıya bakmasaydım giderdim. Şimdi taktik yapacağız ve suyu alacağız. Gel bakalım. Gel bakalım. Taktik işe yaradı.
Ben burada değilim. Alır mıyız ulti bir tane? Tamam, ultim doldu. Şimdi gidelim. Saplar Mahmut iş başında. Görünmez olacağım ve şu saplar Mahmut'u alacağım. Aha uçtu. Lan. Uçtu. Hop, gel. Hah, alamadık. Alamadık. <gasps> Efsaneli oldu. Tek de efsaneli oldu. Haydi abi karakter lütfen. Frank'a kostüm ne ya? Ah. Ne var, Frank'in kostümünü deneriz. Ah Supercell ah. Kalbimi kırdın. Ya tek de efsaneli yanar çıkmaz. Neyse. Bu kostümü de deneyip bitireceğiz. Tek de efsaneli yandırırız Ender'den. Ona rağmen karakter çıkmaz. Zaten bu hesap şanssız. Hiçbir efsaneliden karakter çıkartamıyorum. Atışları güzel en azından bu Frank'in. Ah be ah. Üzüldüm vallahi ya. Geçen ücretsiz efsaneli star hediyesi vermişti. Ondan da şey çıktı. 1000 altın çıkarttık. Ondan da. Her şeyden istemediğim şeyler çıkıyor. Gel Rosa. Rosa'cığım gel bakalım. Rosa çık dışarı. Yok. Rosa çık dışarı, çık dışarıya oynayalım. Aynen. Böyle. Şimdi kimi dondursam? Asıl soru, dondurabilecek miyim? Dondurursam acayip rahatım. Köşeye sıkıştırıp donduracağım. Ultiyle kaçtı. Ya Stu sen de aradan bir dur. Yancı mıdır nedir? Allah Allah. Gel. Ha, benim bu öldürmeye çalıştığım Rosa değil mi? Rosa çık dışarı, çık dışarı ya. Oynayalım. Ah, Rosa'yı da alamadık. Onu da Stu aldı ve Rosa birinci oldu sonra. Da. Neyse, artık videoyu bitirmenin zamanı geldi. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.